Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Seyyid Kaçmaz'la.
Boy kaçmazını oynuyoruz.
Hello neighbor.
Arkadaşlar o kadar güzel hikayeli Hello Neighbor oyunu oynuyoruz. Büyük ihtimal iki bölümde bitireceğiz. Hadi oyunumuza geçelim. Aa, ilk defa Hello Neighbor'la böyle karşılıklıyız bak. Farkında mısın? Kovalamıyor bak. Üzgün ve mutsuz. Acaba ne oldu? Bakalım sırrı çözebilecek miyiz? Hadi önümüze geçelim ya. Bu kapı var. Buradan geldik. Ama mavi anahtar. Hemen anahtarı bulalım. Oyunumuza geçelim. Aha buradaymış. Tamam. Aç bakayım canım kapıyı. Herhalde buradan gideceğiz. Aynen. Şimdi oyun başlıyor. Yusruşum. Heyecanlı mısın? Aha işte Wilson'un evi. Bakalım nasıl? Anahtarı gördün mü? Ne çekay diyor. Taklit edebilir misin?
No çakala.
<laughs> Oba kapıya bak arkadaşım ya. Şimdi ayva yedik işte. Bura büyük ihtimal bizim evimiz. Odayı büyütmüşüz. Önceki bölümde farklı bir evdeydik. Bak kaza geçirmiş. Bu eve gelmiş. Şimdi ne yapacağız? Oğlum bir dur ya.
Ya bağlıyor bir koşturuyor.
Bir... Ana! Yusruş.
Ha.
Bak bak bak.
Defa oyunda suya giriyoruz.
Ana burada var. Bak bak bak. Oğlum araba çarpıyordu ya. Şurada bir şey var mı? Bu nereye gidiyor? Bunu kapatalım.
Keşke ipi olsaydı bir daha atlasın.
Açıksa açıyoruz. Açıksa kapatıyoruz. Kapat, kapalıysa açıyoruz. Abo bir mezar var burada.
Açıksa kapatıyoruz.
Kızının mezarı mı?
Kasacağız kesin.
Oba! Uzattı. Kaç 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 hemen eve girelim.
Ben sana oraya çıkacağım.
Orada bir yere gidiyor. Kızım bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Oy, oy. Sen bana gördüğün anahtarları söyle. Sen bundan kaçamazsın. Çok tehlikeli bir adam bir dakika. Ah gördüm bak anında geliveriyor anında. Dur bir dakika ya burada da kapı varmış.
Ha!
Aha aha. Boş boş oynuyoruz yemin ediyorum.
Bir dakikada buldum.
Buraya insan girmez mi? Çekmecelere iyi bakalım. Anahtar oluyor bazen böyle. Kapı çekmecenin açılmasıyla
Ne? Nasıl geldi?
bir yere doğru fırlıyor. Biz
Nasıl geliyor ya? Diğer tarafa git, atlama atlama.
arabayı açacağım. Arabayı açacağım. Süpürgeyi açma oğlum. Nereye gitti? Bak bak bak. Kırdı ortalığı sinirden.
Ne?
Oh! Oh! Araba nerede? Araba şurada. Anahtarı al oğlum, hiçbir işe yaramaz bu saatten sonra. Ver bakayım şunu sen şimdi. Evet. Şimdi bunu nerede kullanabilirsin? Var mı fikrin, düşüncen?
Aa, hani gösterdiğim beyaz anahtar var ya orada.
Aynen. Ama bir saniye. Wilson gel şöyle canım. Gel bebeğim gel.
Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel.
Gel canım gel. Şöyle üst, sen üst aşağıda git, ben üstten burada bak böyle gidiyorum.
Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel.
Gir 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 gir.
Ne oldu salak?
Kapat. Aha. Aç şurayı.
Ya.
Hoba! Gelme. Koş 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 oğlum oğlum koş koş fırladık. Nereye gidiyoruz? Devam evi geçiyoruz. Oy, hala orada geliyor. Şurada çık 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 yukarı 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 yukarı. Bak buraya gelmiyor ya. Oradan bakıyor gidiyor.
Hah.
Sen şey gibi, gelincik gibi.
Şimdi gördüm, çok tatlı.
Çok tatlı. Adem buraya girdik zaten. Nerede o? İniyorum aşağıya.
İnme.
Aha. Oğlum bir dur ya. Allah Allah. Gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Kapıyı kapat, gir şuraya. Bir dakika ya, ne oluyor? Bir sakin.
Aa.
Şimdi açacağım, bakacağım etrafa hemen, tamam mı?
Sürekli bir peşimize göre sanki şey var. Ee, yerinde şeyinde.
Geçti, hayır. Oğlum gitsene şuradan. Nerede o? Şurada solda bir yerde duruyor. Aha gitti mi? Çıkayım mı? Çıktım. Çıktım çıktım.
Kapıyı da kapatmış ya.
Boş. Boş. Boş.
Aa,
Boş. Boş. Hayır ya.
Bir şey kaçırıyoruz ya sanki.
Geldi gene ya. Uğursuz herif geldi gene. Anahtar. Aa bir dakika. Şurada bir yer vardı sanki ya. Oğlum gene gelme ya. Gene gelme ya. Allah Allah. Bak gördün mü?
Gördüm. Gördüm.
Geliyor mu? Süpürgeyi açma.
Ha, bu yıla gördüm.
Ben de gördüm. Sen de gördün mü?
Gördüm.
Çek oğlum anahtarı çek. Aha çekti vallahi çekti.
Bak gördün mü çektim.
Al sana be mübarek. Ben seni beklemem kardeşim. Ben o anahtarı alır giderim.
Baba biz griyiz.
Biz gri miyiz? Nerede gördün bizi? Anahtarı ver.
Griyiz. Elimizi bak.
Abi geliyor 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 geliyor.
Baba elimize bak gri. Bak. Elimize bak gri.
Geldi. Çabuk çekmeceler. Aha.
Sana anahtar.
Anahtar, sarı anahtar. Oğlum gelme. Au!
Baba elimize gerçekten gri, bak bak.
Şimdi hakikaten ha, dedektif mi olduk, ne olduk?
Elimize bak.
Şimdi sarı anahtarla bitti işimiz. Aha.
Aa.
Vay, suyu kapattık ha. Hadi bakayım, ver bakalım canım.
Aa, su buz oldu.
Şimdi bu kürekle ne yapacağız kızım?
Şey mezarlığı kazacağız.
Ağaç dikeceğiz. Oğlum koşsana. Ne bu yavaşlık ya? Neyine güveniyorsun? Adam yakalayıverecek şimdi. Şurada gidelim.
Nerede acaba şapşal?
Vallahi aha orada bak. Gördün mü? Süpürgeyi açma. Oğlum açma dedikçe niye açıyor? Ama buradan gidelim şuradan şöyle. Eee diyor. Geç yavrucuğum. Kas şimdi.
Aa!
Aldık tamam. Şimdi şurayı açacağız.
Sanki e, şey ölmüş.
Ova. Ay anahtarlar nerede?
Levye ölmüş, onu kazmış. Levye onun kızı. Levye, Levye'yi kazmış.
Anahtar nerede?
Levye onun kızı.
Yusruşum anahtar yok kızım.
Beyaz yeri aç. Beyaz yer. Karşında işte.
Kızım bitmedi ki. Şu mutfağa bakacağız.
Ama beyaz anahtarı niye attın? Lazım o bize.
Beyaz anahtarı kullandık çünkü. Beyaz anahtarı açtık kullandık.
Ya baba ne kadar şey.
Oğlum sen nereden gelip duruyorsun? Ben anlamıyorum seni ya. Mutfağı araştırmadık. Kapat şurayı. Oğlum adam buradaymış. Aa, geldi. Hop sarıldık birbirimize. Bu kadar basit.
<coughs>
Kızım mutfağa girdik mi biz?
Girdi, girmedik.
Girmedik işte, mutfağa gireceğiz. Şu hıyar ağası bir gitse şuradan. Gitmiş.
Biz.
Aha aha. Hadi oğlum.
Buzdolabına baksana.
Oğlum camı kim kırdı?
Le. Sus. Aa!
Şurada bir şey yok mu? Ay. Şimdi biz bu abici bak yukarı çıkalım bir kızım. Yukarıda açılmayan yer vardı ya. Orayı bir açalım. Bu delirsin, çıldırsın. Aha işte bu. Büyük ihtimal mutfakta da bir şey var ama ne olduğunu çözemiyoruz ama.
Kesin kart var.
Ya anahtar kaldı ya kart kaldı kızım.
Ya anahtar kaldı ya kart kaldı.
Evet. Şurada ne var? Bu ne oğlum?
Ee, ki, kürek elimizde gözükmüyor.
Kürekmiş ya. Ben diyorum ne o? Aha! Aa!
Aa.
Aa!
Aa.
Aa! <laughs> Wilson ne yapmaya çalışıyorsun yavrum? Şimdi mutfağa gireceğiz. Mutfakta neyi açmadık onu açacağız.
O deli salak gelmedi yine.
Yok yok yok.
Yeah.
Buzdolabı. Aha!
Ben ne dedim?
Gelme Wilson!
Ben ne dedim baba? Ben ne dedim?
Vurdum kafasına ama işe yaramadı.
Ben ne dedim?
Şimdi o mutfağa gitti. Biz arkadan hemen tüyüyoruz, tamam mı? Görme bizi. Bak biz burada burada değiliz.
Biz burada değiliz. Yokuz biz. Yokuz, yokuz.
Kanatlar. Vallahi açıldı. Gireyim mi?
Gir.
Girdik. Hadi bakalım bismillah. Nereye geliyor?
Yeah. Tıs tıs tıs.
Bakalım. Vay vay vay. Anam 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 ortama bak sen. Oo Yusroş. İlk defa farklı bir yerdeyiz. Farkında mısın?
Hı hı.
Ender modlardan biri arkadaşlar Hello Neighbor.
Değişik. Telefon çalıyor. Ne oluyor ki acaba? Aç ya telefonu. Biz mi açalım? Rüyada mıyız? Gerçekte mi? Aha! Vay, ortama bak. Aha, anahtarı bulduk.
Aa, o gri değiliz.
Ha?
Gri değiliz.
Kızım bir saniye, bu ne? Şalteri indiriyor, tamam. Anahtar.
Oğlum koşsana.
Kızım bir dur, bir dakika bir dakika. Oğlum aç telefonu bakayım ne oldu? Açacak mı acaba? Açmayacak mı? Başka yere ışınladı. Matrix gibi, telefonda Matrix ışınlanıyor. Aynen öyle oldu valla.
Aa, hilası ya.
Telefonu açıyorsun, telefonla konuştuğun kişi. Aha.
Aa.
Karakola gittik. Yeni görev geldi. Aynen. Orası polis merkeziydi büyük ihtimal. Wilson'umuzun evi. Evet. Oğlum araba çarpmasın. Wilson'u. Bir girelim bir eve bakalım mı neler varmış neler yokmuş. Şöyle bir kurcalayıverelim bakalım. Tertemiz. Hiçbir şey yok. Pırıl pırıl eve. Aç bakayım canım. Şurayı da aç.
Oh, iyi ben.
Ana!
Aa.
Eve bak! Ama anahtar.
İlk defa evini böyle şey görüyorum.
Allah'ını seversen onu ver. Kırıldı, Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Şimdi gelir buraya. Hemen biter burada bak şimdi. Der. Kim kırdı sütümü? Her gün süt içiyor insan, biliyor musun?
Evet. Ben bir kere sütlü bölüm gördüm.
Geliyor vallahi geliyor.
Bizim evimize gelip süt alıp gidiyor.
Ayda. Var ya, buraya kesin bir yer açıyor. Ben sana ne dedim abicim? Aa yılla. Aa hasta yatağı.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane oyunda şey vardı.
Şurada aa anahtar.
Wilson evimize gelip süt alıyordu.
<laughs>
Ve şişkoluyordu. Sonra gidiyordu.
Doğru, öyle bir şey vardı.
Oynayalım mı onu?
Kızım onu oynadık ama ya. Farklı bir oyun oynamamız lazım.
Hayır. Oynamadık. Oynamadık.
Aa burayı pastayı toparlayacağız.
Aa.
Aç bakayım canım. Açsana yavrum. Bunlar ne Allah aşkına? Süt mü taşıyacağız bu saatte sonra? Aç şurayı.
Eh. Ay.
Şu anahtarı. Ayda asansör var.
Ne asansör bakayım.
Oo, müzik seti var.
Bu bakayım. Göster göster.
Ayda.
Göster göster.
Asansör işte.
Asansör açılmıyor.
Wilson kendi kullanıyor ama. Parmak iziyle çalışıyor gibi geldi bana. Burada bırakalım. Bir sonraki bölümden devam edelim. Arkadaşlar Hello Neighbor'ın gizemlerini çözmeye devam ediyoruz. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben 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 ben.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.